Uzman olmak ister misiniz? Enstitüdeki uzmanlık eğitimleri hayalinizi gerçekleştirmeniz için hazırlandı. Uzmanlık eğitimlerini işin profesyonellerinden öğreneceksiniz. Bilmeniz gereken ilk şey uzmanların nasıl çalıştığı ve nasıl düşündükleri. Uzmanlar zamanlarının çoğunu yeni şeyler öğrenerek geçirirler. Yeni şeyler öğrenmek için enstitü harika bir kurum. Siz de uzmanlaşmak istediğiniz her alanda eğitimlere katılabilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek büyük resmi görmenizi sağlar. Enstitüde yer alan uzmanlık eğitimleri öğrenme sürecinizi hızlandıracaktır. Uzmanlık eğitimleri her zaman diğer uzmanlardan bir şeyler öğrenmenizde yol gösterici olur. Alanında uzman eğitmenler sayesinde anlamak istediklerinizden daha fazlasını ve uygulamaya yönelik bir eğitim almış olursunuz. Konuyla ilgili bir kitap okursunuz. Ancak ilgi alanınızda olan konu hakkında uygulama bilgisini o işin içine girmeden anlayamazsınız. İşte enstitüde yer alan uzman akademik kadro sayesinde uzmanlık eğitimleri hakkında çok daha fazlasını öğreneceksiniz. Uzmanlık eğitimlerine dilediğiniz yerde ve zamanda katılabilirsiniz. Uzmanlık kazanmanın kısa yolu online uzmanlık eğitimlerine katılmaktır. Bu size hem zamandan hem de paranızdan tasarruf etmenizi sağlar. Çoğu ücretsiz olmakla birlikte ücretli olsa da uzmanlık eğitimleri herkesin bütçesine uygun olarak sunulmaktadır. Birçok alanda uzmanlaşmak için enstitüye katılın ve online eğitim avantajı ile hemen öğrenmeye başlayın. Bir alanda uzmanlaşmak için büyük bir adımı atmış olacaksınız.